Arkadaşlar hoş geldiniz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al, sat, tut tavsiyesi vermiyorum. Tamamen sohbet niteliğinde konuşuyorum. Arkadaşlar, Türk İlaç bugün artı 10 yaptı. Arkadaşlar çok mutluyum. Şu an ben Türk İlaç'tan kârdayım. Borsa bugün düşerken bile kâr edebildiğim için Türk İlaç sayesinde çok mutluyum. Arkadaşlar ben bunu günlük grafikte çizmiştim. Bayağı bir aşağılara geldi. Kanalın dışına çıkmıştı. Bugün kapandığı yer tam olarak burası. Gördünüz mü? Tam kanalın orada kapandı. Ana artı 10. <laughs> En üst limiti burası olduğu için buraya kadar gelebildi. Pazartesi haftaya da yükselirse ben bu kağıtta bakalım yani kağıtlar genelde şu şekilde hareket yapar. Nerede la bu çizim? Defterim nerede? Bir saniye bir bulayım da. Yani bir anda böyle yukarıya doğru gitmesi beklenmez. Yani böyle bir şey olmaz zaten. Mümkünatı yok yani, öyle bir şey olmaz. Ha arkadaşlar, videoyu durdurdum. İşte yani bir anda kanal orta bandına gitmesini beklemek çok zor. Yani ekranda çizmiş olduğum şey olma ihtimali daha yüksek. Önce biraz yükseliş, sonra geri kanal alt bandına retest deriz biz buna. Geri kanal alt bandına deyip sonra yukarı gitmesini bekliyorum. Yani bir anda düşünsenize şuradan başladı. Ta buradan başladık. 19'lardan bir anda 28'lere gitmesini beklemek bana hayal ürünü. Hayal ürünü yani, yok öyle bir şey. Yani buradan bir anda buraya gitmesini ben beklemem. Benim beklediğim olay kanal alt bandına tekrar geldik. Kanalımıza tekrar içeri doğru girersek biraz yükseliş, sonra tekrar kanal maviye doğru tekrar değil, sonra yükseliş, sonra kanal orta bandı 28 liraları öyle bekliyorum arkadaşlar. Evet, fazla söyleyecek bir şey yok. Willy indikatörümüz alda, Vave alda.
Şöyle bir yaklaşalım bakalım. Medyanal vermiş. Aslında bakın bak siz göremiyor. Şurada görebiliyor musunuz? Şurada çok ufak bir yeşil var. Bir 4 saatliği alalım bakalım. Hop. Evet, gördünüz mü arkadaşlar? Hepsi alda. Türk İlaç şu an çok olumlu. Pazartesi haftaya pazartesi günde yükselişi bekliyoruz. İnşallah şöyle güzel karlar bizi bekler. Arkadaşlar, burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Herkese bol kazançlar dilerim. İyi hafta sonları. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.